Ve onların ortasında ya bunu ne yapacağım ben, kapatmak lazım. Bu böyle Kastamonu'dan selam söyleyen Hakan.
Yine Kastamonu mu arıyor hocam?
Alo, bak sana da görünmeye başlamış. Yaşlanıyor musun?
Hocam cahille sohbeti kestiren son nokta neydi?
Cahille sohbet çok iyidir. Sen ismi yanlış koydun bir kere. Bu yarı cahil takımı bu maalesef asrın bir gerçeğidir.
Bunlarla sohbeti kesmek mi lazım?
Derhal, çünkü delirebilirsin. Vermem. Yani çünkü o eve 25 bin lira İtalya'da ödemiyorsunuz. Bir de öbür tarafa bak bakalım. Asgari ücretler nerelerde yaşıyor? İstanbul'da asgari ücret yasak olmalıdır. Seninki sanayici değil ki, istismarhane. Yani Dilovası gibi bir yerin olmaması lazım. Tabiatın sağlığı için, insanların sağlığı için, hayvanların sağlığı için, bitkilerin sağlığı için. Ben Bursa'nın meyvasını bulamadıktan sonra kurduğun otomobil fabrikasından menene.
Cahille sohbeti kestim.
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestimi sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olunuz.
Şimdi hocam bence 90'lar çok temiz ve güzel yıllardı benim hayatımda baktığınız zaman.
Evet.
Ama hep biz kendi yaşıtlarımla konuştuğumuzda ya biz ne şanssız nesiliz. Körfez Savaşı gördük, darbe girişimi gördük. Efendime söyleyeyim büyük afetler, doğal afetler gördük. Ulan her şeyi gördük. Bir meteor taşı düşmediğini görmediğimiz kaldı diyorduk. 2000'li yıllarda doğan Z kuşağı. Onlar da diyorlar ki ya biz ne şanssız kuşağız. Hangi kuşağa sorsak herkes diyor ki ya biz ne şanssız kuşağız.
Herkes çok şanssız. Sonrakine diyor ki siz diyor çok şanslısınız. Biz gene iyi zamanda gördük. Bu da şeydir.
İşte onu diyorum. Ben mesela en azından 90'ları gördüm. Vallahi 90'lar kötü değilmiş. Yani şimdiye göre bence daha temiz, daha saf, daha her şeyin bir en azından içeriğinin, kalitesinin, muhteviyatının olduğu dönemlermiş. Ama şimdi 2000'lerde doğan çocukların da söylediklerine yani itiraz edemiyorum. Yani hiçbir şey tutulur tarafı yok hocam. Ne kültür sanat hayatının, ne eğlencenin, ne yemenin, içmenin, ne siyasetin, yani hiçbir şeyin gerçekten kayda değer bir karşılığı yok.
Evet.
Dolayısıyla galiba bizim tarihimizin en şanssız nesli gördüklerine de baktığımız zaman galiba bu son dönem doğan kardeşlerimiz değil mi?
Evet. Son dönem öyle görünüyor hepimize. Bize ayrı ayrı görünüyor. Bak sana da görünmeye başlamış. Yaşlanıyor musun?
Biraz.
<laughs>
Siz peki size göre en şanslı nesil hangisi? Yani en şanssız nesil Z kuşağı.
En şanslı nesil yok. Yani ben mesela benim gördüğüm kuşak ikinci harp kuşağıydı. Yani bunu ailemde de gördüm, burada da gördüm, Avrupa'da da gördüm bu insanları. Yani en ekstrem örnek mesela hayatta unutmadığım dostlarım vardır. Mesela bir tanesi bir mühendisti, Karl Burger, yaşlı bir adamdı. Kendisi Dachau'da oturmuş. Kaçırmışlar oradan. Ailesini fırınlamışlar yani. Yahudi, Viyana Yahudisi ve 38'in 10 Kasım'ında tevkif edilmiş. O günü belirtti bana. Ben o günden beri Avusturyalı değilim demişti hatta. Yani her şeyini silebiliyorsun. Öyle şeyleri dinleyince haline şükredersin. Gençlerin bugünkü bilgisizliğine bakarsın, şükredersin kendine. Ama bir de bugünküyle imkanlarına bakarsın. O imkan bizde yoktu. Yok.
Siz kendinizi şanslı bir nesil olarak mı görüyorsunuz?
İşte öyle ona bakarsan hiç de şanslı değilim gibi geliyor. Ama bir bakıma da kendi yaşadıklarıma, gördüğüm insanlara, dostlarıma, hele benden yaşlı nesillerle de ahbaplık etmeye bayılırdım. Şans diyorum çünkü öyle adamları bulamıyor bunlar.
Peki şeye katılıyor musunuz? Bu Z kuşağının en şanssız nesil olduğu fikrine.
Yok canım, herkes kendini öyle görüyor. Onun da şansı var. Hayatımız boyu çıkamadığımız yerleri ben çok en gezenlerden biriydim. Benim bile yapamayacağım şeyleri geziyor, tozuyor, gidip okuyor falan. Yani benim zamanımda Moskova'ya gidip okuyup gelmek mümkün müydü? Yok öyle bir şey yani. İstanbul'da İspanyolca öğreneceksin. Gidiyorlar dolu dolu dolduruyorlar orayı. Cervantes Enstitüsü'nü. Yahut Şişmanoğlu Han'daki Yunanca kursları falan. Bunlar önemli. Ve onların ortasında ya bunu ne yapacağım ben, kapatmak lazım. Bu böyle Kastamonu'dan selam söyleyen arka.
Yine Kastamonu mu arayacağım?
Alo. Evet. İyiyim iyi. Buyur. Peki ya öyle yapalım. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Kadircan Atılmış'ın sorusu.
Evet.
Hocam cahille sohbeti kestiren son nokta neydi? O bardak nasıl taştı?
Yok canım, artık adam yani tahammülü aşar. Yani şimdi cahilin en kötüsü bir kere yarı cahildir. Cahille sohbet çok iyidir. Sen ismi yanlış koydun bir kere.
Düzeltelim mi? Yarı cahille sohbeti kestim yapalım mı?
Yarı cahille denmesi lazım.
Tamam. Bundan sonra bu bölümden sonra değiştiriyoruz.
Cahillerin cahil. Benim Tuykov diye bir arkadaşım vardı. Dissident bir Bulgar. Zavallı böyle Thomas Mann gibi bir adamdı. O diyordu böyle yürüyorum diyor, Rodop dağlarında yürüyüş yapıyorum. Oradaki çobanlarla görüşüyorum. Yani onlardaki o hikmet, o bilgelik çok az alimde vardır. Arası zaten diyor Allah versin diyor. Adam Faust'la Goethe'yi duymuş ama hangisi hangisini yazmış belli <laughs> değil, bilmiyor diyor. Onun gibi yani. <laughs> Yani felaket bir şey. Bu güzel bir laftır. Bu yarı cahil takımı, bu maalesef asrın bir gerçeğidir.
Bunlarla sohbeti kesmek mi lazım?
Derhal çünkü delirebilirsin. Ama tespit edeceksin, yanıldıkları noktaları yazacaksın.
Anlarlar mı anlattığınızda?
Artık o mu anlar, çocuğu mu anlar? Çünkü o herif bir de mantar gibi çoğalır onun aptallıkları etrafa oturduğu yerde. Bunları tespit edeceksin, böyle şeyler var diyeceksin, yazacaksın. Bunlarla münakaşaya falan girilmez, uyuz olursun, hasta olursun. Bak söylüyorum, kara cahil dediğin adam çok iyidir, o açıktır böyle.
Tutarlıdır değil mi bir kere?
Sokrates'in diyalogları gibi tabii etrafına bakar falan, keyiftir ondan konuşmak.
Ona ders verirken kendin de öğrenirsin. Quid docet dixit demiş. Kim öğretir öğrenir. Öyle adama öğretirken kendin de öğrenirsin. Kendinin de açığını görürsün. Ama bir bikiyle ne göreceksin? Herif zaten her bir şeyi biliyor. Tövbe estağfurullah. Hani bir laf vardır. Allah her şeyi biliyor, daha iyi biliyor. Tövbe estağfurullah yani. Bunun gibi bir şey. <laughs> Yani yarı cahille o konuşulmaz.
Burada yaşamak görgüsüzlük dediğiniz Ataşehir var ya.
Evet.
Ataşehir'de 25 bin lira olmuş ev kiraları.
Evet, benim oturduğum yerde de öyle bahsediyor. Vermem. Vermem. Yani çünkü o eve 25 bin lira İtalya'da ödemiyorsunuz. 25 bin lira kirayla Viyana'da Kaiser Franz Josef zamanından kalma böyle parlak semtler var. Orada 4 metre tavanlı yerde oturursun. Bu kadar açık. Verilmez. Londra'da da 80 bin lira masrafa aylık verdiğin yer var ama öyle bir şey yok burada. Yani ayrıca varsa zaten çoktan o burada 80 değil 100 olmuştur. Biz duymuyoruz. <laughs> Yani burada öyle yerler de var. Biz onlara bakmıyoruz. Senin 25 bin lira, 20 bin lira, 26 bin dediğin yer gözümüzün önünde orta sınıf konutları.
Tabii tabii.
Tabii yani 120 metrekarelik, 150 metrekarelik yerler çok açık. Yani iki çocuklu, üç çocuklu bir aile orada oturabilir ancak. Bu kadar fiyat bu verilmez. Bu pahalıdır. Çok açık konuşuyorum. Çünkü böyle anormal bir şehirleşme manzarası yoktur. Şehirlerin, sen şimdi bundan bahsediyorsun. Bir de öbür tarafa bak bakalım. Asgari ücretler nerelerde yaşıyor? İşte başladı manzaralar. Sokak kavgaları çıkmaya başladı. Kiracı ve ev sahibi arasında korkunç bir şey.
Ama hocam 5 bin lira asgari ücret şu an. O da bir de büyük zam yapıldı güya.
Hiç hesaba gelmez. Zaten bunu söyledik. İstanbul'da asgari ücret yasak olmalıdır dedik. Bu ne demektir? Asgari ücret vererek geçinen merdiven altı tesislerin de İstanbul'da bulunmaması gerekir. Merdiven altı diyeceğim bodrum katı bir yerde sanayici, sanayi odasına da girmiş. Doğrusu da o. Fakat yani bu sanayi mi? Şimdi bu tip bir sanayiyle, bu tip bir tesislerle yahut bunun işte ne kadar gelişmiş size bilmiyorum. Plastiğin ham maddesini alıyor, kapak basıyor ondan bilmem ne. Böyle yerler tabii asgari ücretli, hatta daha daha düşük ücretli işçi çalıştırıyor. Bu insanlara çok ehven geliyor. Efendim diyor, sanayide işçi bulamayız diyor. Seninki sanayici değil ki, istismarhane. İstanbul'da da bu gibi fabrikaların bulunduğu bir memleket olma kabiliyeti yoktur. Çünkü İstanbul'un coğrafyası dardır. Burada böyle ormanları bile ortadan kalkacak bir yerleşme, bir varoşlaşma mümkün değildir. Binaenaleyh bunların İstanbul'un dışına çıkartılması gerekir hızlı bir programla. Bu gibi tesislerle semtlerin oluşmaması lazım. Artık İstanbul dediğim zaman Kocaeli'ne de sarkıyorum. Çünkü bitişik mıntıka. Yani Dilovası gibi bir yerin olmaması lazım. Tabiatın sağlığı için, insanların sağlığı için, hayvanların sağlığı için, bitkilerin sağlığı için. Bunun sağcılığı, solculuğu falan da yok. Herkes orada zehirleniyor. Yani sırf orada oturan işçi değil, orada çalışan kapitalist de zehirleniyor. Ve bitiyor, tabiat bitiyor. Bütün Marmara mıntıkası budur. Yani Aziz Nesin'in sözü değil mi? Bursa'da Bursa şeftalisi bulamıyorsun, aptal burjuvazi diye bir laf etti. Hakikaten ben Bursa'nın meyvasını bulamadıktan sonra kurduğun otomobil fabrikasından menene.
Hasan Tansel Özkan soruyor. Hocam hayatını kendisinden dinlemek isteyeceğiniz bir tarihi kişi var mı diyorsun.
Vallahi Allah şükür onlar yazıyorlar bizim hocalar. Demek ben iyi hocalar görmüşüm. Halil Bey yazdı. Hem de çok büyük açıklıkla. Yani o dönemin insanından beklenmeyecek kadar hayatını bütün olumlu olumsuz hayatındaki kişileri bütün renkleriyle ortaya koyan bir hatırat yazdı biliyorsunuz Nehir Söyleşi'de. Üstünden Nermin Abadan'da gördüm bunu. Nermin Abadan Hoca'da. Yani hayatını bütün renkleri, parlaklığı ve bütün zor taraflarıyla olumlu olumsuz kişilerle, aile üyeleri de dahil olmak üzere yazdı.
Siz de yapmaz mısınız böyle bir şey?
Ben öyle bir şey yapıyorum zaten. O çıktı, şimdi yeniliyorum. Yani sen ona baktın mı? Bir bak bakalım öyle dediğim gibi olmuş mu? Olmamışsa düzeltmek lazım.
Sizin eski kitabınız ama o yeni kitabınız yok ki öyle bir kitap.
O birinci bölümü hayatım. Bir de onun ikincisi olacak. Daha bir dolduğum İstanbul safhası.
Siz çok kıymetli, çok değerli bir bilim insanısınız. Başından beri öylesiniz ama kitlelere daha çok ulaşmanız son 20-30 sene değil mi?
Estağfurullah. İşte o 20 seneyi ayrıca yazmam lazım tabii.
Ondan bahsediyorum.
Onu yapacağız. O da olacak.
Size bir izleyici sorusu soruyorum. Saygıdeğer hocam, önümüzdeki çağın en önemli meslekleri nedir?
Önümüzdeki çağın en önemli meslekleri tabii ki hekimlik. Böyle ben niye bağırıyorum hekimlik falan? Benim sülalemde kız kardeşimden başka hekim yok. Yani biz mühendisiz hepimiz. Benim kardeşlerimle babam da mühendisti. Ben tek sosyal bilim yapan, yani hukuk, siyasal bilgiler falan okuyan. Mühendislik ve hukuktur. Çünkü mühendislik zannettiğiniz gibi sırf inşaat mühendisliği, sırf endüstri mühendisliği değil, genel anlamıyla hendese lafından geliyor. Dünyayı düzenleyen bir daldır yani çok önemli bir şeydir. Hekimlik keza, çünkü insanların aslında hastalığı artıyor. Hastalığın artması mühim değil, hastalığın kontrol edilmesi gerekiyor. Yani Bizatihi hasta kadar preventif medicine dediğimiz, önleyici medicine dediğimiz tıbbi hasta olma kabiliyeti artan insanlar var. Ve bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Yoksa bulaşıyor işte. İstersen ilgilenme. Virüs ta oradan buralara kadar çıktı. Mahvetti bizi 2 sene.
Sadece burada hekimlik değil tabii.
Hekimlik, ondan jeoloji tabii ki, astronomi, deniz bilimleri mesela.
Biyoloji, genetik bilimi,
Katiyen artık lüks bir dal.
bu biyoteknoloji, gen teknolojisi.
Tabii bütün bunlar aslında iyilikleri kadar kötü de kullanılabilecek meslekler. Ve tabii insanoğlunun son derece reklamlardan, kuru düşünceden uzak bir şekilde yaşayabilmesi için sosyal bilimler. Ama onlar da böyle her yerde sosyoloji kürsüsü, iletişim fakültesi falan kurmak değil Türkiye gibi ülkede. Ciddi tarih, gerçek anlamda filoloji eğitimi, gerçek anlamda coğrafyanın, beşeri coğrafyanın falan öğretilmesi lazım. Dünyalılar dünyayı tanıyacak bir kere. Bunu da planlı böyle yüz binlerce insan değil diploma vereceğin. Öyle yapmak lazım. Ve tabii ziraatla, sanayiyle falan uğraşan ara meslekleri yetiştirmek lazım. Çok önemli bunlar. 21. yüzyıl bu. Evet, yarı cahille sohbeti kestik. Bugünkü program bu kadar. Çok teşekkür ederim. Doğum günüm için de tebriklerinize çok teşekkür ediyorum. 75 yaşında insana sadece tebrik gönderilir, çiçek gönderilir. Uzun ömürler dileyin. O kadar. <laughs> Sağ olun.
Ömrünüz uzun olsun hocam.
Taptaze Süpermarket iste gelsin İlber Ortaylı ile Cahille Sohbeti Kestimi sundu.